Sevgili öğrenci arkadaşlarım, 2020-2021 eğitim öğretim yılına başlarken herkese sağlık, sıhhat ve güzellikler, inanılmaz projeler sizlerle olsun demek istiyorum. Üniversite ve üniversiteli olmak ayrı ve özel bir kavram. Üniversite kelimesinin kök anlamı dünya şehri demek. Yani biz artık bir dünya insanı olmak için adım atıyoruz. Meslek hayatımızda, kariyerimizde çeşitli planları burada birlikte yapacağız. Siz bir sınavdan geçtiniz, üniversitemizi kazandınız ve mesleğiniz adına çeşitli çalışmalar yürüteceksiniz. Bunu fakültelerinizde, meslek yüksekokullarınızın içinde, akademisyen hocalarımızla beraber çeşitlendireceğiz, yoğunlaştıracağız ve projeler bazında ilerleteceğiz. Çok önemli işler yapacağız. Evet, her ne kadar Covid döneminin içinde olsak da, her ne kadar ciddi anlamda koruyucu önlemlerle engellenmiş olsak da şunu çok iyi biliyoruz. Eğitim asla kesilemez, kesintiye uğratılamaz. Çünkü hayatımız, geleceğimiz tamamen bunlara bağlı. Siz seçmiş olduğunuz meslek doğrultusunda hayatınıza yön vermek için attığınız bu adımlarda mutlaka gelişmeli ve kendinizi daha ileriye doğru taşıyabilmelisiniz. Biz bunlar için burada sizlere bir yol gösterici olarak, evet eskilerin dediği gibi babadan oğula geçen, usta çırak ilişkisi dediğimiz yaklaşımlarla çalışmalarımızı götürmek durumundayız. Ama ister online olsun, ister offline olsun, aldığınız klasik eğitimin dışında bizler her zaman sizlerin yanınızdayız. Projelerinizi geliştirmek için bizlerle beraber olmaya devam edeceksiniz. Hayat çok kısa, çok zor, çok engebeli. Bunları hepimiz iyi biliyoruz. Ama eğitim her şeyin kapısını açar, her şeyin rengini açar. Sizi bir yerden bir başka yere götürür. Okuduğunuz bir kitap, yazdığınız bir yazı sizi bir başka noktaya taşıyacaktır. Her açtığınız kitap sayfasında yazarın size el sallayışını hissedeceksiniz. Evet, bunları sadece bir ders olarak görmek değil, dünyaya açılan kapılar diye bakmamız gerekir. Hayat ancak bu şekilde renklenir. Üniversitede öğrenci olmak aslında eski Osmanlıca kavramlarıyla şöyle dile getirecek olursak diyelim, talebe, yani öğrenci eskiden talebe denirdi. Bu ne demek? Talep eden kişi. Sizler talep ediyorsunuz, bizler de size yol göstericiyiz. Bizler hiçbir şey öğretmek için zorlamıyoruz. Böyle bir yöntem de uygulamıyoruz. Dolayısıyla siz hayatınızı renklendirmek için tekrar tekrar aynı belki kelimeleri kullanıyorum ama Hocalarınızla, profesörlerinizle, doçentlerinizle, akademisyenlerinizle el ele tutuşmalı ve kendi hayatınızdaki mesleğinizi sadece salt bir meslek olarak görmekten çıkarıp heyecan verici bir hobiye dönüştürecek nitelikte kendinizi yetiştirmelisiniz. Bunun için de tabii ki insanın mutlu olması gerekiyor. Üniversitenin içerisinde koşup koşuşturmak istiyor, kütüphanede olmak, arkadaşlarına dokunmak istiyor. Ama bu süreçler kısa dönemlidir, gelecek ve geçecek. Dolayısıyla bugün online yaptığımız ama birbirimize mesajlarımızı yollayabildiğimiz teknolojik imkanları en üst düzeyde kullanmalıyız. Geçtiğimiz dönemde üniversitemiz ay boyunca, her ay boyunca farklı farklı etkinlikler yaparak sizlere, topluma, diğer akademisyenlere ulaşmak için çok büyük emekler sarf etti. Bizim hedefimiz bundan sonra yapılacak işlerde sizlerle birlikte bu işleri yapmak, sizlerin hayallerini gerçekleştirmek. Çünkü öğrenci, öğrenen kişi hissettiği, duyduğu, dokunduğu her şeyi anında canlı hayata geçirmek ister. O projesini gerçekleştirmek ister. Buradaki hedefimiz de sizin proje üreten kişiler haline gelmenizdir. Bu çok önemlidir. Çünkü bir öğrenciden beklenen sadece klasik bilgiyi ezberlemek değil, onu beceriye çevirebilmek. Çevirdiği o becerileri davranışlarıyla, sistemdeki uygulanışlarıyla, uygulayış şekilleriyle hayatının bir parçasına yerleştirmektir. İşte icazet dediğimiz, gene Osmanlıca bir kelime oldu ama diplomayı almak böyle bir amaç hedeflemelidir. Yoksa bir kağıt parçasından öteye gitmeyen diploma sizi hiçbir yere taşıyamaz. Dolayısıyla benim için önemli olan sahada olmak, dışarıda gezmek, dokunmak, hayata bakmak ve bakış açısı. Belki elinizde bir kamerayla, belki beraber birlikte bir atölyede yapacağımız ürünler, çalışmalar, onların sergilenme şekilleri. Bunu bugünün teknolojik bütün imkanlarını fırsata çevirip kullanabilir olmalıyız. Bunun için de biz hazırız. Sizleri de bu hazırlığın içinde görmek için bekliyoruz. Öğrencilerimin mutlaka Rumeli Üniversitesi'nde Rumeli adını gururla kullanabilecekleri bir yere doğru birlikte koşmalıyız. Her zaman ben şunu söylüyorum. Ben öğrencimin hiçbir zaman arkasında durmadım. Öğrencimin yanında durmak isterim. Bu büyük bir şereftir, büyük bir heyecandır. Çünkü gelecek sizin. Genç kuşaklar ülkemi, Türkiye'yi bir yere taşıyacak.
Dolayısıyla yan yana durduğumuz zaman birbirimize bakarak, dokunarak çok daha güzel işler becerebiliriz. Evet, dokunarak dedim. İlla ki dokunmak için yan yana olmak da gerekmiyor. Bu duygularla da dokunabiliriz. Yazdıklarınızla, çizdiklerinizle, ürettiklerinizle topluma mesajlar verebiliriz. Bu maalesef sıkıntılı süreci birlikte ama hep beraber aşmak zorundayız. Bunun için de üniversitemde kütüphanem her zaman bunun için size kapılarını açtı. Online eğitimlerin dışında online kütüphanecilik var. Yani istediğiniz bilgiye her ne kadar cep telefonunuzda bir parmak ucunda bilgiye ulaşabilecek kadar hızlı bir altyapıya sahip isek aynı zamanda kütüphanemizde de buna sahibiz. Kütüphanelerimizde istediğimiz bilgiye istediğimiz şekilde anında ulaşabilir ve bunları yorumlamak zorundayız. Evet, üniversite böyle bir şey. Sadece kulaktan dolma dogma bilgilerle hiçbir yere gidilemeyeceğini üniversitede öğrenebiliyoruz. Üniversite size dünya kapılarını açarken sizi de bir dünya insanı olarak bütün ülkelerde çalışabilecek düzeye hazırlamak durumundadır. İşte bunlar için emek veriyoruz. Hayatımızı biz bunlara adadık. Siz de bir gün buraya gelecek, benim yerime, benimle beraber, benim önümde, belki benim koluma girerek, beni tedavi ederek, belki benden aldığınız bilgileri daha yukarılara taşıyarak çok güzel işler yapıyor olacaksınız. Çünkü zaman çok hızlı akıyor. Durmuyor, durdurulamıyor, genişletilemiyor, geri dönülüp kazanılamıyor. Hayat akıyor ve gidiyor. Bu akan hayatın içinde Covid süreciyle yaşadığımız bu pandemi ve bizi engelleyen bütün olumsuzluklara rağmen biz koşamasak da yürüyeceğiz. Yürüyemediğimiz yerde emekleyeceğiz ama kalkacağız, son hızla tekrar koşacağız. Dolayısıyla tekrar aynı şeyleri ifade etmek istiyorum. Elimizdeki bütün imkanları son raddesine kadar, son noktasına kadar en pozitif, en olumlu şekilde kullanmak zorundayız. Şimdi üniversitemizin web sitelerinden, web sitesinin içindeki sekmelerden, spor kulüplerinden ya da diğer etkinlik kulüplerinden üyelik sağlayarak bütün aktivitelerinizi sağlayabildiğiniz gibi derslerinizi size ders anlatan akademisyenlerden klasik dinledikten sonra aynı zamanda akşamları ya da herhangi bir boş vaktinizde offline olarak takip edebilirsiniz. Benim için en kıymetli olan öğrencinin proje yapabilir olabilmesidir. Covid sürecinin bize öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi hobi edinmemiz gerekmektedir. Buna çok ciddi ihtiyacımız var. Çünkü stresi atmak için, yorgunluğu atmak için sadece salt eğitim değil, birden fazla heyecana sahip olmamız gerekiyor. Sizler bu sömestreyi <clears throat> olumlu ve pozitif etkileşimle geçirdiğiniz takdirde Önümüzdeki ikinci yıl içerisinde yan dallar, çift ana dallar yapabilir duruma geçeceksiniz. Ama en önemlisi üniversitemiz sizi bir yabancı dile, en az bir yabancı dile hazırlar olacaktır. Çünkü dünyada artık her şeyden öte iletişim gelmektedir. İletişim için de mutlaka yabancı bir dile ihtiyaç vardır. Bu yabancı dili kullanabildiğinizde görmediğiniz bir platformdan alışveriş edebilir, insanlarla görüşebilir, yazışabilir, projelerinizi üretebilir, hatta satın alabilir ve satabilirsiniz. Bu kadar büyük imkanın olduğu bir yüzyılın içinde olumsuzlukları unutup her şeye daha olumlu, daha heyecanla bakmak gerekir. Üniversitemizin imkanlarından bir tanesi de üniversitemizin kurucu öğretim üyelerinden olan ben aynı zamanda kentimizin kent konseyi başkanlığını götürmekteyim. Dolayısıyla çevremizde bulunan bütün endüstriyel oluşumlar, sektörler ve STK'larla birlikte proje yapma, staj yapma imkanlarımız en üst düzeyde bulunmaktadır. Öğrencimiz istediği zaman, istediği alanda rahatlıkla stajını yürütebilir olacaktır. Dolayısıyla bunları bir korku olarak değil, sadece endişeleriniz, heyecanlarınız olarak saklamanız ve bunları bizlerle paylaşmanız bizi de mutlu edecektir. İhtiyaçlarınızı bilmek, ihtiyaçlarınıza cevap vermek en doğal hakkınızdır ve bizim de mutlaka yapmamız gerekenler arasındadır. İnsanın olduğu yerde, toplumun olduğu yerde mutlaka ihtiyaçlar vardır. Olumlu ya da olumsuz karşılaştığınız her şeyi çözebilmek için ben her zaman istediğiniz platformda, istediğiniz şekilde sizlerin karşınızda, yanınızda olmaya devam edeceğim. Dolayısıyla bana yazabilir, mail atabilir, mesaj atabilir, asistanlarımla, danışmanlarımla görüşebilir olacaksınız. Ve tabii ki ben de uygun şartlar altında sizlerle her zaman online çeşitli aktiviteler yapmaya devam edeceğim. Benim alanım, ben Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Ama daha sonra mikrobiyolojide yüksek lisans, doktora, akabinde iş sağlığı güvenliği, halk sağlığı, koruyucu sağlık gibi çeşitli sağlık alanlarında çalışmalar yaparak kendimi geliştirdim, yetiştirdim. Hayat hiç kolay değil. Zorluklarla yukarıya ama daha yukarıya taşınmalısınız. Ve alanınızı cebinize koyacağınız diplomaları, sertifikaları yan yana getirdiğinizde işte geldiğiniz durum. Bugün Meslek Yüksekokulu'ndan üniversiteye giren bir öğrencim notlarını, becerilerini ve bilgilerini arttırarak, evet, yatay geçiş, dikey geçişlerle 4 yıllık yüksek okullara, fakültelere, oradan da Biliyorsunuz ülkemiz Yüksek Öğrenim Kurumu'nun vermiş olduğu imkanlar ve devletimizin vermiş olduğu imkanlar doğrultusunda yüksek lisans, doktora ve akademisyenlik. Bütün bunlar sizin heyecanınızla, ama her zaman şunu söylüyorum. Üniversite sokağa çıkmalıdır. Yani insanlarla iç içe olmalıdır. Toplumla iç içe olan bir üniversite bakış açısı sizi çok daha yukarı götürecektir. Bunun için de şartlar el verdiği takdirde mutlaka en kısa sürede sizlerle eskiden köy, şimdi mahalle olan beldelerimizin içinde hep beraber gezerek Silivrililerle tanışmak ve tanıştırmak en büyük heyecanım olacaktır. Silivri'deki en büyük güzellik sizi gittiğinizde kapılarını açan Silivrililer olacaktır. Siz bir Rumelili genç olarak bu gururu içinizde taşıyor olacaksınız. Çünkü oralarda olmak, oradaki yaşlımıza halini hatırını sormak, onlarla yaşıyor olmak, sosyal yaşamın içinde bir yerlerde bulunmak mutlaka üniversiteli olmanın da en güzel yönlerinden bir tanesidir. Evet, bunlar için de sevgili arkadaşım Profesör Doktor Beyhan Bolak Hisarlıgil hocamız size sorumu anlatmış olacak. Ve siz oradan sosyal sorumluluk adına neler, neler, neler yaptığımızı ve neler yapabileceğimizi öğreneceksiniz. Sürekli Eğitim Merkezi'nin hazırlamış olduğu sertifika programlarından edineceğiniz bilgileri online olarak sertifike edebiliyoruz. Sertifikasyon bugün dünyada sizi tanımlayan en önemli unsurlardan bir tanesidir. Salt bir diplomanın artık hiçbir işe yaramadığı bu dönemde sizin bilgilerinizin nasıl çeşitlendiğini ve ne noktaya geldiğini işveren ve sektör görmek isteyecektir. Diğer mezunlardan farkınızı bir Rumelili olarak yerine getirebilmek için mutlak surette bu çalışmalarda da yer almaya devam edelim. Evet, bütün bunları bütün çeşitliliğiyle bizleri takip ederek sosyal sorumlulukları, projeleri onların hazırladığımız sitelere girip oralarda üye olarak ve çeşitli çekimler yapıp bizlere gönderip birlikte paylaşımlar sağlayarak hayatımızı rengarenk yapmak mümkündür. Evet sevgili arkadaşlar, söylenecek yüzlerce yüzlerce şey var. En büyük heyecanım bu önümüzdeki dönemde sizleri maalesef uzaktan kucaklıyor olacağız. Birinci sınıfın bu ilk yarı yılında derslerin büyük bir çoğunluğunu Online ve offline şeklinde götüreceğiz. Size nacizane tavsiyem şudur. Kaçırdığınız herhangi bir dersi, online olarak, canlı olarak takip edemediğiniz bir dersi karmaşık sistem dediğimiz hibrit sistemde offline'da izleyebilirsiniz. Üniversiteye gelip hocalarınızla oturup danışmanlarınızla her türlü sorununuzu, ihtiyacınızı anlatabilirsiniz ve abileriniz, ablalarınız olan bir üst sınıftaki, iki üst sınıftaki arkadaşlarımızla gene aynı şekilde WhatsApp'tan ya da diğer sosyal mecralardan yazışarak bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Bilgi paylaştıkça güzeldir, bilgi paylaştıkça sizi yukarı taşır. Dünyada hep şunu gördük. Çok okuyan mı, çok gezen mi bilirdi? Eskiden hep bu konuşulurdu. Bugün hem çok okuyan hem çok gezen bilir diyoruz. Bugün gezemiyoruz ama bugün elimizdeki teknolojik imkanlar bizi sanal ortamda da gezdirebiliyor. Dolayısıyla bakanlıkların sitelerinden, TÜBİTAK'ın sitelerinden, bilim sitelerinden faydalanarak lütfen çalışmalarınızı ve projelerinizi üretin. Bugün Covid süreci gençlere daha çok proje yapmayı öğretmiştir. Bunu ister yatağınızın bir köşesinde oturup bir kahve içerken ya da oturma odanızın bir köşesinde ya da bahçede kedinizin, sevgili köpeğinizin yanında onun kafasını severken de üretebilirsiniz. Proje her yerde üretilebilir. Ama akademik çalışmalar üniversitelerde olur. Bilgilerinizi geliştirin, çeşitlendirin ve gelin burada hep beraber yapalım diyoruz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.